Evet arkadaşlar, şimdi mandolinin üst parçasını yapıştırmıştık. Aman kırmayalım. Şurasını yapıştırdık. Şimdi bunu böyle törpüledik. Biraz kenarlarını aldım. Yani yaptığım işlem bu. Bakın. Şimdi bu daha sert bir ağaç olduğu için hem böyle daha güzel göründü. Şu kenarlarını falan alıyorum. Şimdi bir enstrümanların göğüslerinde bombeler vardır. Özellikle bu videoyu onun için çektim. Şöyle bir zımparamızı böyle koyarız arkadaşlar. Alttan eritmek için eşiği şöyle hafif ileri geri oynatırız. Sağa sola oynatırız. Aslında şöyle de oynatabiliriz ama pek mümkün olmuyor. Burada arkadaşlar eşiğimizi böyle seviyeleriz. Şimdi klasik gitar eşiğini seviyelerken düz yerde yaptık. Çünkü klasik gitarın göğsünde bombe var fakat eşikle köprü sabit, eşiği değişiyor. Bununla eşikle köprü aynı. Onun için bunu yerinde böyle yapıyoruz. Bağlama da böyle yapılır. Keman da kemanın üzerinde alıştırılır. Buna alıştırma diyoruz. Bu alıştırmalardan sonra arkadaşlar tel yerlerini belirleyeceğiz. Yapacağız. Bu işlemi göstermek için özellikle çektim. Yüksekliğine bakıyoruz. Bu buraya tam uyumlu, her yere eşit basması için bu işlemi yapmamız şart. Şöyle koyduğum zaman bu buraya böyle tam oturmalı. Gördüğünüz gibi. Bu işleme devam edeceğim arkadaşlar. Bu üst kısmından yeterince aldık. Teller şurada dursun diye. Şimdi bir ölçüm yapacağım. Ve sonra biraz daha böyle yaparım. Ve bu işlem biter. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Müzik dolu günler diliyorum.